Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, sonunda o beklediğiniz videoyu hazırlıyoruz. Ee, satış duyurusu, satışa hazırlık yaptım ettim. Ee, video geçmeden önce her zaman olduğu gibi videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Abone olmayanlar var aranızda, onlar da abone olursa daha çok sevinir, daha çok mutlu olurum. Ve bir sonraki satışa e, aklımdayken söyleyeyim, iki hafta sonra yapacağız. Ama ve lakin şu videoya ve satış videosuna on beşer like gelirse devam ettireceğim. Çünkü dediğim gibi arkada çok emek veriyorum. <laughs> Yemin ediyorum canım çıktı o ürünleri ay-, ayarlı-, ayarlayana kadar konuşamadım. Ee, zorlanıyorum. E, yerim olmadığı için bazı eksiklerimiz var. Onları da iki hafta sonraki satışta yapacağız. Haberiniz olsun. Ama dediğim gibi şu videoya iki saniyenizi ayırıp bir beğeniye basarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Ee, fazla bir şey istemiyorum. Beğeniler beni mutlu ediyor. Para mara kazandırmıyor öncelikle, onu da söyleyeyim. Ee, şunları toplayayım. Ne satacağımı ne edeceğimi size göstereyim. Zaten ağlam ağzına kadar dolu. dört bin sekiz yüz elli bayağı bir doldurdum. Ee, onu göstermeden önce oyun etiketimi kopyalayayım. Ee, size yapıştıracağım bunu. Şuradaki arkadaşlık isteklerin hepsini de kabul edeceğim. dört yüz elli iki elli tane yerim varmış. Bazılarını zaten silerim ben. İsimlerinizi Türk yaparsanız çok sevinir, çok mutlu olurum. Ee, niye derseniz, çünkü yabancıları siliyorum genellikle, onu da söyleyeyim. Arkadaşlık isteklerinizi de kabul edeyim sizle birlikte. Sonra benim arkadaşlık isteğimi niye kabul etmedin abi demeyin. Bir de levellerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Ama bayağı yirmi, yirmi tane istek vardı gerçi. Tamam, hepinizi kabul ettim. Şu an otuz tane yerim var. yirmi sekiz tane yerimiz var. Pardon. sekiz. Aynen. yirmi sekiz tane. yirmi sekiz yerimiz var. Oyunda Oyunda diyorum. Levellerinizi yazarsanız sevinirim çünkü küçük levelli arkadaşlar var. E, standart biriktireceğim ürünleri ben size baştan söyleyeyim. E, ne biriktirdiğimi zaten eskiden takip edenler bilir. Bu, e, fırından ekmek her, e, satışta yüz tane yapmaya çalışacağım. Ve mısır ekmeği. Bir de şunlardan birisi olabilir. Emin değilim. Para için zaten genellikle biriktiriyorum ve kurabiye olabilir. Pizzalardan belki birer tur biriktirebiliriz. Buradan havuçlu turtamız her hafta olacak. Yani her satışta. Ee, bu olabilir. Emin değilim. Buradan da elmalı turta bilerek attım. Bir sonraki satışa ondan biriktirmek için. Buradan şu iki ürün. Biberli mısırla bu. Ekstra siz isterseniz diğerlerini üretmeye başlarım.
E, buradan elimde çok olursa kızarmış domatesi her şeyde yapmayı planlıyorum. E, şeker makinesinden bu üçü her hafta, yani her satışta yine olacak. Şuradan pamuklu kumaş, pamuğum çok olursa, beyaz kazak, normal mavi kazak ve şapka olabilir mavi yünbere. Buradan espresso, belki burası nadiren olur. Buradan havuç suyumuz olacak her satışımızda. Şuradan da bir dahaki satışa tabi on beş beğeni gelirse e, ahududu reçelini biriktiriyorum. Çilek reçelini biriktirdim zaten. E, diğerleri de sizi beni zorlamayacak ürünler olursa biriktirip satacağım, onu da söyleyeyim. Balta, testere e, ve maden ürünlerini satmayacağım. Artı ağıl ambar ve e, kazık, tapu, tokmak. Bunları da isterseniz satmayacağım, onları da söyleyeyim. Onları belki farklı bir satış yapıp satarız beğeniye, beğenilere göre. Onu da söyleyeyim. Şimdi fazla uzatmadan göstereyim. Satışımızı da pazar günü e, her satışımda yaptığım gibi eski satışımdaki saatiyle aynı olacak, onu da söyleyeyim. E, üç ile dört arasında on beş sıfır beş de burada Türkiye saatiyle on beş sıfır beşte olacak. Azerbaycan saati bir saat ileri. Orada da dört oluyor. Onlar kendine göre ayarlasın. Tam bilmiyorum, onu da söyleyeyim. Ee, bir aksilik olursa ismimi takip edin. Hile falan gelirse eğer. Buradan satış durdu yazarım. Ertelendi yazarım. Ee, veya satışa devam ediyoruz yazarım. E, dediğim gibi ürünlerin fazlaydı. Yerim olmadığı için biriktiremedim. Daha doğrusu biriktiremedim değil. <laughs> Biriktirdim. Buraya koyamadım. Yüzlük gördüğünüz hepsini size atacağım. Şunu şunu kapatayım ha. Yüzlük gördüğünüz hepsi sizin. Eksik ürün yok. bin altı yüz mü bin yedi yüz tane mi neydi? Şunların ikisi bir. Şu üç. Başka yok. Bu üçünü biriktiremedim. Şu zor birikiyor da gerçi. Şunları da alacaktım, alamadım. Var bunlardan yüzer tane. Bunları da bir sonraki satışta yaparım diye umut, ümit ediyoruz. bir liradan satacağım yine, haberiniz olsun. <clears throat> Karışık çerez. İnşallah levelleriniz yetiyordur buna. Bal. Bu çok güzel bir ürün. Zaten bunu biliyorsunuz. Şu. Yüzüklerin hepsi zaten sizin. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz diye saymayayım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, beş, on altı ürün, yani bin altı yüz tane ürün sizlerin olacak pazar günü. bir liradan satacağım. Dediğim gibi e, bu videoya on beş on altı like üstü gelmesi lazım bir sonraki satış için. Bundan sonra şart koyacağım çünkü <laughs> izleyiciler çok oluyor ama beğenilerimiz çok az oluyor. Bu da benim birazcık moralimi bozuyor diyebiliriz. E, fazla uzatmayacaktım aslında ama uzun bir aradan sonra satış yaptığımız için e, o yüzden birazcık uzun oldu bu video, beş altı dakika olmuştur.
Pazar günü saat on beş sıfır beş on altı arasında. Zaten buraya da ben her zaman yazıyorum. Ee, satış on beş sıfır beşte diye. Şu şekil büyük harflerle yazıyorum gerçi. Ee, on beş nerede o ikidenden sıfır beşte diye yazıyorum. Haberiniz olsun. Ee, unutmayın, pazar günü hepinizi bekliyorum. Bir aksilik olmazsa, hastalık dışında bir şey olmazsa satışımız olacak. Eğer ki iptal olursa zaten yine buradan yazarım. E, toplulukları da takip ederseniz güzel olur. E, çünkü belki iptal olabilir, belki bir şey olabilir. O yüzden sürekli takipte kalın diyorum. Umarım diğer satış için o on beş like gelir. E, fazla uzatmayacağım. İnşallah beğeniyi de atarsınız. on beş like'ı. E, kendinize iyi bakın diyorum. Satışta görüşmek üzere. Huzurla kalın.